Bu videoyu çekmemdeki amaç sizlerin e-ticaret üzerinde kendi kişisel ve finansal özgürlüğünüzü kazanmak. Herkese selam arkadaşlar ben Akıymaz. Aslında bu video benim için çok önemli bir video umarım sizler için de aynı önemi taşıyacaktır çünkü gerçekten çok yanlış bakış açısıyla çokça başarmak isteyen ve gerçekten bu yolda kendi e-ticaret özgürlüğünü kazanmak isteyen insanlara engel olan kişileri sizler nasıl kendi hayallerinizden vazgeçmeden başarıya ulaşabilirsiniz bunları anlatacağım. Uzun zaman önce bildiğiniz gibi ben de e-ticarete girme serüvenime başladığımda inanılmaz derecede bu işi yapmak çok zordu. Çünkü yazılımlar yoktu, ürün araştırma yazılımları yoktu, ürün listeleme yazılımları yoktu. İşin arka tarafında bu işi yapmak gerçekten elde tutulur, gözle görülür bir sebep yoktu. Her nasılsa ben bu ticareti ilk girdiğimde başkalarının yanında çalışırken bu süreçte kendi finansal özgürlüğümü arıyordum. Ve bunu zaten başaracağımı da biliyordum. Zaman geçtikçe daha çok araştırarak kendi işimi kurarak tüm dünya ürünlerimi satacağımı da biliyordum. Bunun için gerçekten çok zorlu süreçlerden geçtim. Çok öğrenmem gereken bilgiye sebep olması gereken şeylerdi. Bugün bu bilgileri sizlerle paylaşırken kendinizi benim yerimize koyarak olmuş olduğunuz yerden, olmak istediğiniz yere nasıl ulaşırsınız bunları anlatacağım. Bugün AliExpress'te ürünlerinizi nasıl tüm dünyayı satışını gerçekleştirirsiniz hem de inanılmaz kolay bir şekilde bunları sizlere adım adım göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup videoyu beğendiğinizde emin olursanız da böyle güzel içerikleri hem siz hem de sizin gibi kazanmak isteyen arkadaşlarınızı da göndererek onların da kazanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi Dropshipping iş modelini bilmeyen arkadaşlar için ben de dediğim gibi yıllar önce başkalarıyla çalışırken kendi işimi kurmak istiyordum ve bunun için bir sermaye gerekiyordu. Arka tarafta bu işi yaparken de sürekli ve sürekli olarak ürünleri satın almak için belirli bir paraya ihtiyacımız vardı. Fakat bu süreçte ürünlerimizi müşterilerimize satarak müşterilerin gönderdiği parayla ticaretimizi ilerlettiğimiz için en az ve en düşük kar marjı ve riskli arkadaşlar kar marjımızı inanılmaz derecede arttırarak tüm dünyayı satışlarını gerçekleştirdik. Bu süreçte dropshipping yaklaşık çok güzel bir şekilde inanılmaz derecede güzel giderken artık müşterilere gönderilemeyen ürünler ve çok geç giden ürünler yüzünden dropshipping bazı platformlarda yasak bazı platformlarda da belirli bir dozajda engellendi. Her nasılsa hala eBay'in politikalarında sizler toptancılarla çalışarak ürünleriniz drop olarak satabilirsiniz. Şimdi size göstereceğim AliExpress arkadaşlar iş modelinde bildiğiniz gibi AliExpress dünyanın en büyük platformlarından bir tanesi. Burada milyonlarca ürün var. Biz bu ürünleri sanki bizde varmış gibi kendi eBay Facebook Market ve diğer marketlerimiz ürünlerimizi listelerek satışını gerçekleştireceğiz. Eğer benim gösterdiklerimi adım adım yaparsanız ücretsiz bir şekilde her şeye sahip olabilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar daha önceki videoları izlemediyseniz ebay hesabı nasıl açılır, ebay hesabını nasıl kurarsınız bu videoları YouTube kanalından izlediğinize emin olun. Doğru ve düzenli bir şekilde hesaplarınızı açın. Lütfen hesaplarınızı girmiş olduğunuz, suspend yemiş olduğunuz IP'lerden tekrar açmaya çalışmayın. Çünkü otomatikman açar açmaz yaklaşık bir saat içerisinde hesabınız tekrardan kısıtlanacaktır. Bunları engellemek için daha önce herhangi bir şekilde saspent yememiş ve hiçbir şekilde saspent bilgisi içermeyen bir ebay hesabı açtığınızda emin olun. Eğer işlemlerinizi İngiltere'den yapacaksınız sanal sunucular ya da buradan sizin adınıza hesap açacak kişilerle iletişime geçerek arkadaşlar ki bunlar arkadaşlarınız dostlarınız akrabalarınız olabilir hesaplarını açmasını sizin izninizle sizinle beraber arkadaşlar bu sistem üzerinden normal bir ev ipsiyle, ile normal bir adres ise sokak adresi ya da iş adresi kullanarak işlemlerinizi çok daha sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz. Ödeme altyapısı için arkadaşlar değişen bu sistemde i renk ve moma gibi banka kartlarını kullanabilirsiniz. Eğer Payoneer ve Wise kartınız sistemde hala kabul edilmiyorsa şu anki bu etapta arkadaşlar bu yeni bilgiyi de sizinle paylaşıp bu banka kartlarını kullanarak sizler de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde bunlar gerçekten çok kolay. Adım adım hem YouTube'da benim hem de başkalarının koyduğu sürekli videolar var. Çok rahat bir şekilde bu videoları izleyebilirsiniz. Bu dediğim bankalar yok çünkü bunlar eğitim içerisinde mevcut ama YouTube'a da en kısa süre içerisinde koyacağız. Bunları da sizler çok rahat bir şekilde isim, soy isim ve kişisel bilgilerinizi girerek arkadaşlar hesabınızı açabilirsiniz. Önemli not. Eğer Türkiye'den bu işlemi yapacaksanız lütfen Türkiye'deki adres bilgilerinizi, Türkiye'deki banka bilgilerini ve Türkiye'deki bilgisayarınızın IP'sini kullanarak İngiltere'de yapacaksanız da aynı şekilde bütün bilgiler İngiltere'ye ait, Amerika'da yapacaksanız da tüm bilgiler Amerika'ya ait olacak şekilde yaparsanız hesabınızın kısıtlanması ile ilgili bir problem yaşamayacaksınız. Çoğu YouTube kanalında çok farklı şekilde anlatıldığı için hesaplarınızın kapanmasına gün sonunda bu ticarete tam giriş yaptım derken hesaplarınızın bu güzel serüvenin çok kısa bir şekilde bitişine sebep olduğum için bu videoyu çekiyorum. Çünkü çok yanlış bilgilendirme gerçekten bu işte Milyon dolarlar kazanan kişilerin önüne geçme ve sürekli olarak nedenini anlamadığım bir şekilde dolayı başarmak varken neden bütün bu e, olumsuzlukları insanların gözünün önüne göstererek hem onları korkutmak hem de başarmaları gereken yolda onların önüne taş koymak gerçekten nedenini anlamıyorum. Kendileri yapmış olduğu bu ticareti neden başkalarının kazanmak istemediğini ya da neden başkalarının kazanmasını engellemek istediklerini de anlamıyorum. Sebebini biliyorum çünkü kendilerine markette yer kalmayacağı için sizi de bu şekilde korkutarak ne yazık ki sizin de bu ticarete girmenizi engelleyecekler. Aşağıda yorumlarda sizler de bunun düşüncelerinizi paylaşırsanız ben de bu konu hakkında sizlere daha güzel ve açıklayıcı videolar çekerim. Peki eğer hazırsanız gelin başlayalım iyi hesabımız var çok rahat bir şekilde ücretsiz olarak açtık şimdi ne yapacağız bu arada bu gösterdiğim taktik Shopify, Amazon ve eBay dükkanları için geçerli. Arzu ettiğiniz takdirde eğer siz ben eBay yapmıyorum Amazon dükkanım var diyorsa hiç sorun değil. Aynı şekilde ben eBay Amazon yapmıyorum Shopify yapıyorum diyorsunuz hiç sorun değil. Bu gösterdiğim taktik sayesinde ücretsiz olarak arkadaşlar adım adım sizler de bu vermiş olduğumuz stratejilerle sıfır parayla gerçekten çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Şimdi adım adım başlayalım. Serüvene ben nasıl başladım? Yıllar önce şimdi sizler nasıl yapabilirsiniz? Profesyonel bir şekilde. AliExpress platformuna geldiğinizde gerçekten şu an Christmas key. Diyor. Halloween geliyor ve akabinde Bank Holiday ve Black Friday gibi bazı önemli günler geliyor. Elizabeth'in de vefatıyla arkadaşlar sürekli olarak İngiltere'de satışlarınızı yapacaksınız. Ülkenin nabzına ve haritalarını takip ederek bu şekilde ürünlerinizi listelerseniz inanılmaz derecede başarılı sonuçlar alırsınız. Burada gördüğünüz gibi milyonlarca ürün var ve bunlardan bir tanesi seçip dükkanımıza yükleyebiliriz. Teknik olarak evet fakat mantık olarak yanlış çünkü bu doğru bir satış taktiği değil. Bunlar için sizlere şu anlık ücretsiz olarak sunmuş olduğumuz dijital market mentoring aşağıda linki olacaktır. Ürün araştırma yazılımı beta bölümüne gelerek sistemde ücretsiz araştırma yazılımımızı kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken sizlere burada sistemde en çok aranılan ürünleri bulup bu ürünlere benzer ürünleri AliExpress'ten bulup yüklemeniz olacaktır doğru şekilde ilerlerseniz hesaplarınız gerçekten çok güzel satışlar alabilir. Sizler de kişisel ve finansal özgürlüğünüzü sağlayabilirsiniz. Buradaki süreçte ben rastgele bir tane ürün seçiyorum. Diyelim ki buradaki süreçte şu an arkadaşlar Halloween geliyor. Halloween ile ilgili bir ürün araştırması yapalım. O Signal derseniz de sıcak satan ürünleri karşınıza çıkaracaktır. Piyasada bu yazılımlar ortalama olarak aylık 50 pound ile 100 pound arası değişiyor ve bunları ücret ödemeniz gerekiyor arkadaşlar bu süreçte. yazılım sizlere ürün araştırma süreçlerini gösterirken en çok satan ürünleri gösterecek. Her yani yazılımla ilgili herhangi bir şekilde şu an görmüş olduğunuz bir sorun yaşıyorsanız arkadaşlar lütfen yazılımın eklentisini indirdiğinize emin olun. Eklenti burada. Eklentiye tıklarsanız eklenti sizler için arkadaşlar sistemde burada görmüş olduğunuz bu eklenti yazılımı kullanmanıza sebep olacak. Buraya geldiğinizde Manage Extension bölümünden arkadaşlar eklentinin aktif olduğuna emin olun. Stalker sistem sizlere ürün araştırmanızı vermeyecektir. Burada görmüş olduğunuz gibi kapalı. Ben şu an eklentiyi açıyorum ve tekrar sayfayı yeniliyorum. Bu şekilde hem işlemlerinizin çalışması hem de akabinde işlemlerinizi yaparken satan ürünleri bulmanız ve çok daha iyi ürünleri bularak diğer satıcıların önüne geçmeniz söz konusu olacaktır. Buraya Find Product Keywords bölümüne geldiğimde tekrar buraya Halloween yazıyorum. Sizler için bulacağım bu ürünler sayesinde Hot Signal'ı seçerek arkadaşlar şu an sistemde ürünlerin, satan ürünlerin ne kadar sattığını, ne kadar bir fiyatla sattığını ve saatler içerisinde ne kadar sattığını ücretsiz olarak görebilirsiniz. Kısa bir süre içerisinde ücretli yazılıma dönüşecek olan bu yazılımı sizler Türkiye'den ürünlerinizi satarak kendi finansal özgürlüklerinizi kazanmanız için şu an kısıtlı sürede ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yazımlar şu an hangi ürünü ne kadar sattığını ve ne kadar aralıklarla sattığını görebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane ürün saat bir e, gün içerisinde 24 saat içerisinde 36 tane satmış. Benim burada sizden istediğim arkadaşlar ilk etapta yeni başlayanların 5 ile 20 pound arasındaki standart ürünlere bakmasını öneriyorum. Hem dükkanının büyümesi hem de hızlı bir şekilde satışını gerçekleştirebilmesi. Buradaki senaryoda şu ürün. Ve altındaki ürün gerçekten çok güzel bir ürün. Buraya tıkladığımızda bize direkt ebay'deki bu ürünü çıkartıyor. Şimdi gelelim ikinci etaba. Peki bu ürünü nasıl bulacağız? Arkadaşlar iki tane yöntem var. Bazı eklentiler var. Ben eğitim içerisinde çok detaylı bahsettim. Ama ismi sağ tıklayarak arkadaşlar Google üzerinde arama bölümüne tıklarsanız büyük ihtimal AliExpress'te ürün karşınıza çıkacaktır. Eğer çıkmıyorsa hiç sorun değil. Aynı ürünü kopyalayarak AliExpress içerisinde de araştırabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünlerden bir tanesi karşımıza çıktı. Ürün ve süreç bu kadar kolay. Şimdi bazen bazı yerlerde ürünler AliExpress ile eBay üzerinde aynı fiyatlar olabilir. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar daha çok kar marjı olan ürünleri bulup listelemek. Ben buradaki senaryoda çok satan ürünleri Instagram'dan bana yazarak ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Normalde insanların 200-300 puan satmış olduğu bu satan ürünleri Instagram'dan birazdan göstereceğim hesaptan takip ederek araştırma sürecine girmeden benim sizler için bulmuş olduğum ürünleri listeleyerek sizler de kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyelim ki buradaki senaryoda ben bu ürünü buldum ve bu ürünü United Kingdom'a ya da farklı yerlere göndermek istiyorsanız çok rahat bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Şimdi gelelim ikinci aşama. Ürünü bulduk arkadaşlar. Satan ürün burada. Peki biz bu ürünü nasıl eBay'e listeleyeceğiz? Sizlere göstereceğim bu yazılım sayesinde arkadaşlar ücretsiz olarak Hustle Got ile ürünlerinizi 10 tane, ilk 10 tane ürününüzü ücretsiz listeleyebiliyorsunuz. Şu anki süreçte aşağıda verilen linklerden giderseniz kullanma şansına sahip olacaksınız. Satış yaptıktan sonra da yazılımı zaten parasını vereceksiniz arkadaşlar. Kazanıyorsanız neden vermeyiz? Ama yeni başlayıp da korkan arkadaşlar için ücretsiz olarak kullanabileceği bir yazılım mevcut. Şimdi geliyorum. Yazılımın eklentisi var arkadaşlar. Şurada extension bölümüne geleceksiniz. Browser extension. Bunun iki tane eklentisi var. Bunları indirdikten sonra bilgisayarınız arkadaşlar. Şu anki senaryoda benim zaten indirilmiş. İşlemlerinizi sisteme kayıt olarak gerçekleştireceksiniz. Ben buraya geliyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi ürünü ben ebay dükkan ama isteyeceğim. Burada görmüş olduğunuz mavi kutuya tıklıyorum ve bu mavi kutu sayesinde buradaki sistemdeki bütün bilgileri, ürün açıklaması, başlık, fiyat ve diğer bütün her şey arkadaşlar sistemde gelecektir. Şu an görmüş Görmüş olduğunuz hesap kısıtlı olduğu için arkadaşlar listeleme yapamıyoruz. Her nasılsa ilerleyen süreçlerde bu bununla diğer öteki hesabı göstermek. Burada görmüş olduğunuz gibi non ip extension'da da kullandığınızda emin olun arkadaşlar. Aksi takdirde hesapla ilgili problem yaşayabilirsiniz. Ben şu an tekrardan geliyorum hesabınıza listeleme sürecine geliyorum ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer sistem izin verirse çünkü öteki yazılımları eklentileri şey yapmadım. Ee, Okey sistem izin vermiyor. Sadece yapmanız gereken şey arkadaşlar seçelim tekrardan deneyelim. Peki Mustafa bu şeyi kesersin extension başlamadan önce. Non Normal bir şekilde yüklemeyi göstereyim çünkü insanların kafası karışabilir de onlar için belki daha kolay olur extension'dan ziyade. Şimdi arkadaşlar burada ürününüzü listelerken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi sadece buradan extension'ın linkini ürünün alıyorsunuz ve hustle.go.il'e geliyorsunuz. List Now butonuna tıklıyorsunuz. Burada katalog şeklinde, manuel şeklinde toplu bir şekilde listeleyebiliyorsunuz ya da arzu ettiğiniz takdirde belirli bir fiyatı onlar sizin için listeleyebiliyor ki buradaki etapta bizim önerdiğimiz manuel listing. Şimdi burada arkadaşlar manuel listing bölümüne geldiğinizde yükleyebileceğiniz toptancılar mevcut. E, Arduino'dan farklı farklı şeyler var. Bu şekilde de yükleyebilirsiniz bu daha kolay olacaktır. bu şeklinde yüklediğinizde arkadaşlar buraya geliyorsunuz ürünün linkini yapıştırıyorsunuz. Ürünün linkini yapıştırdıktan sonra diyor ki vero ürünleri listelersin mi? ver ürünlere çok dikkat edin arkadaşlar ver ürünleri listelemeyin kesinlikle hayır diyorsunuz. Stok dışı ürün yüklensin mi? Buna da yok diyebilirsiniz. E, buradaki bir süreci ben boş bırakıyorum arkadaşlar yükleyen benim zaten. Ve list dediğim zaman buraya istediğim kadar link de ekleyebilirim ondan fazla da ekleyebilirim arkadaşlar. Sadece list diyorum ve listedikten sonra bu arkadaşlar katalog bölümünde yaklaşık 10 dakika içerisinde dükkanınızı yükleyecek. My Listing bölümüne geldiğinizde de listelemiş olduğunuz ürünleri buradan çok detaylı bir şekilde görebileceksiniz. Ve hangi ürünü listelediyseniz şu anki senaryoda burada herhangi bir şekilde bir listelenmiş ürün yok. Fakat burada aktif ürünlerinizi, bekleyen ürünlerinizi ve sistemden kaldırmış olduğunuz ürünleri ve dışarıdan çektiğiniz ürünleri çok detaylı şekilde görebilirsiniz. Şimdi çoğu arkadaş buradaki süreçte diyecek ki ya bu iş o kadar kolay mı? Gerçekten böyle satış oluyor mu? Ya da arka tarafta diyecekler ki bu kadar basitse niye herkes yapmıyor? Ya da ben internette o kadar ürün gördüm. Hiçbir şekilde yüklenmiyor ya da insanlar yapmayın diyor. Tabii kendileri başaramadıkları için ne yazık ki arkadaşlar sizlerin de yapmasını istemeyecek. Türkiye'de böyle bir şey var. Çok üzücü bir şey. Keşke ve keşke herkes birbirine yardımcı olup da başarısına başarı kalsa çünkü birisi başaramadı mı diğerinin başarmasında izin vermiyor. Özellikle bu süreçte arkadaşlar gerçekten Türkiye'nin bu kadar paraya ve herkesin ekonomisinin bu kadar ileriye gitmesi yani ne özgürlüklerini kazanmasını gereken süreçte bu kadar taş olmaları tamamen ve tamamen sizlere yapmış olduğu sınırlar ve kısıtlamalar ki emin olun hayal edebildiğiniz her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü süreçte baktığınız zaman gelen siparişlere çok rahat günde 50-100 puan kazansanız bile arkadaşlar şurada görüyorsunuz zaten gelen satışları ve diğer süreçte bakın 253 puan sadece bir tane böyle satış yapsınız zaten belki arkadaşlar yani 10-15 günlük kar marjınız sizde süreç mevzu olacak ve kazanmış olacaksınız ki neredeyse 250 poundlık bir satış Türkiye'de şu an ortalama olarak 4-5 milyar arası bir paraya tekabül ediyor ki bunun için bir yer çalışan insanlar var oturduğunuz yerden bir ürün istelemeyle bunu kazanabilirsiniz. Peki sizler bu ticareti yapmak istiyorsanız kafanıza takılan sorular ve diğer şeyler varsa arkadaşlar lütfen lütfen bana okyanusu yakın yiyemez bu internet hesabından ulaşın arkadaşlar kafanıza takılan sorular varsa buradan istediğiniz zaman bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Ayrıca bu işi gerçekten ciddi bir şekilde yapmak istiyorsanız bizim neredeyse yarım milyondan fazla 173 ülkede öğrencimiz mevcut. Bu öğretmiş olduğumuz özel taktik ve formüllerle arkadaşlar sizler de kendi finansal özgürlüğünüzü kazanabilirsiniz. Burada kazanmış olan öğrencilerimiz gibi sürekli olarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Ayrıca son olarak bu sadece ve sadece ebay için değil içerisinde ebay dropshipping, ebay toptancıları, ebay online arbitraj, facebook dropshipping, shopify, etsy, para kazanma sanatı, amazon fba, amazon ikinci kindle, Merch. Bundan hiçbir Türkiye'de bulabileceğiniz yazılımlar ve eğitimler içerisinde mevcut arkadaşlar. Ve Türkiye'de hiçbir şekilde satın alamazsınız. Sürekli güncellenen eğitim içeriğiyle arkadaşlar sadece ve sadece kısınırlı sayıda indirim bir şekilde sizlerde de alabilirsiniz. Ta ki lütfen ve lütfen şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu eğitim herkese göre değil. Lütfen ve lütfen. Anlıyorum para kazanmak istediğinizi. Anlıyorum gerçekten ciddi paralar kazanmak istediğiniz ki ben kazandım ve bunun benim gibi yani milyonlara ulaşmış öğrencilerimiz de var. Milyon kazanıyorlar artık. Bunlar 18-19 yaşında bazı gençler oluyor. Bazen belirli yaşları geçmiş insanlar oluyor. Gerçekten ve gerçekten. Gerek lojistik ayağı, gerek depoya, gerek muhasebe ayağı, gerek avukat ayağı, gerek ürünlerinizi şirket açma süreci, gerek muhasebeci, bookkeeper, aklınızda öğrenebileceğiniz şirket kurma, menek yatırımcılar ve şirketinizi nasıl tüm dünyaya açabilir, satabilir hatta pazarlayabilirsiniz. Şirket yönetimi aklınıza gelen her şey bu şeyin içerisinde. Benim 15 senemi alan bu eğitim arkadaşlar sizlerin de gerçekten sıfırdan olmak istediğiniz yere ulaşacağınız bir şey. Ve gerçekten normalde 4000 pound değerinde ve insanların tonlarca paraya sattığı eğitimleri sadece sınırlı sayıda çok uygun bir fiyata veriyoruz. Sebebi bir şey o. Sizler kazandıkça Türkiye büyüyecek. Türkiye büyüdükçe arkadaşlar ekonomi düzelecek ve ülkemiz daha iyi bir hale gelecek. Ama tekrar diyorum bu eğitim herkesin kaldırabileceği seviyede değil. Bu gerçekten ultra seviyeyi aşmış, inanılmaz derecede başarılı olmak isteyen insanlara sunulan bir eğitim. Başlangıç seviyesinde olabilirsiniz, en ileri seviyede olabilirsiniz. Sizlerin hepsine hitap edecek şekilde anlatılmış bir eğitim olsa da bu eğitim arkadaşlar kendi hayatına gerçekten değer katmak isteyen, kendine yatırım yapmak isteyen, hayalleri olan, vizyonları olan ve inanılmaz derecede burada gösterilmiş olan her şeyi adım adım uygulayacak ve kendi inandığı hayat için yaşayacak insanlar için. Yani demeye çalıştığım bu kadar öğrencinin başarılı olmasının sebebi bir vizyonun ve misyonun olması. Eğer siz de bu misyon ve vizyona sahipsiniz, kendi hayatınız için yaşamak istiyorsanız eğitime katılarak sizlere vermiş olduğumuz bu bilgileri, 15 sene gibi benim gerçekten inanılmaz derecede güzel yerde ulaştıran bu bilgileri sizler kent ticaretinde ulaşıp kullanabilir ve sizler de kazanmaya başlayabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Aşağıda yorumlar kısmında bana açıklamalarda aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da ve sosyal medya hesaplarımızdan, Facebook ve Telegram gruplarından bizlere ulaşabilir. Aklınıza takılan bütün ama bütün soruları sorabilirsiniz. Unutmayın, Türkiye'deki en büyük e-ticaret, Facebook platformu ve grubu bize ait Katıldığınız takdirde sorularınızı oradan araştırabilir, kafanıza takılan her şeyi öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bol, güzel, sevdiğiniz bir hayat yaşamanız dileğiyle. Şimdi kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşçakalın.